Evet. Her zamanki başladığımız gibi başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir ortalığı coşturalım. Coşturduktan sonra yani bu olmadan olmuyor. Daha sonra sefer sefer diyelim.
Süleyman oynasın, hey hey, damat oynasın, gelin de oynasın, hey hey. Aman üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Süleyman oynasın, hey hey, damat oynasın, gelin de oynasın, hey hey.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sefer, sefer, sefer. Bak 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 sefer, sefer seni seni seni. Sefer seni seni. Yani ucu sana dokununca biz hepimiz vatan hainiyiz. Öyle mi? Ah, ah. Ne diyor bu kıvılımın? Sefer, ben sana hiç hakaret ettim mi? Hı? Etmedim. Ama sen hani yaşça büyüksün. O Süleyman işine geleceğiz, Süleyman işine geleceğiz. Discord yıldızındakiler vatan haini. Hı? Düşünebiliyor musun? üç beş bir girmiş, üç beş bir yeni girmiş. İstedikleri bilgileri alamayınca, alamayınca oh! Bunlar vatan haini, bunlar FETÖ'cü. Sefer, ispat edeceksin, ispat. Yani o adamlara iftira atma. He, beni araştırıyorsan bak, beni araştırıyorsan kumarcı Neco demeden bulamazsın. Kumarcı Hikmet demeden bulamaz. Tamam mı? Benim öyle bir cemaat geçmişim de yok. Ne olacak Sefer şimdi? Hı? Benim bilgilerim açılırken neredeydin? Sefer! Türklük davasıymış. Ne Türklük davası lan seninki? He? Ben sana ne dedim? Benim arkama geçme. Benim yanımda dur. Sen ne yaptın? He? Sen gittin Baho'yla konuştun. Baho seni buraya piyasaya çıkaracak. Çıkaracak. Nah çıkarır seni Baho bu piyasaya. İzin vermiyorum la. Çıkarttırmıyorum seni bu piyasaya. Utanmadın mı sen? İş tutmaya utanmıyor musun sen bir yabancı el oğluyla? He? Senin şehitlerine, Sekin, Fethine, hı? Hakaret derecesine varacak şekilde. Hani orada dese ki, kahretsin bu P K K'yı. Adamlar Kalaşnikovları ellerine almış deseydi, Zeki Fethi'ni orada öldürmüşler ama arkadaşlar ya yeter artık yani bunlar zaten bizde çok deseydi bir başkaydı. Ama o ne diyor? He, bırakın ya, bırakın ya diyor. Sen kimle iş tutuyorsun Sefer? He? Sefer mi diyeyim, Süleyman mı diyeyim? He? Daha çok şey söyleyeyim mi Sefer? He? Yani Sen kendini hiç mi bulunmazsın diyor. He? Hiç mi bulunmazsın diyor. Evet, evet, seni seni. Nasıl geliyordun Bahadır abin seni? Bana nasıl gönderiyordu? Geliyordun. Ne yok, senin arkandayım. Sefer sana güvenemem dediğimde nasıl kızmıştın? Hemen arkadan selametle davanda başarılı olursun falan diyerek nasıl video yapıyordun bana? He? Ben deseydim ki orada he deseydim benim ağzımdan yoklayıp yoklayıp götürüp Bahadır'a verecektim değil mi Sefer? Hı? Diyor ki ne diyor benden diyor bilgi istedi. He Sefer gelelim mi ufak ufak sana he? He? Babana şikayet edeyim mi seni? Annene şikayet edeyim mi seni? He? Edeyim mi? Edeyim mi? Edeyim ya. Hadi. Ah. Sefer. Beni bulun. E buluruz. Sorun yok. <laughs> Aa, Süleyman Meriç. Seni bak seni bak Süleyman dedi, demedi deme. Demedi deme. Kime şikayet edeceğim seni biliyor musun? He? He? Kadir Baba'ya şikayet edeyim mi seni? Hı? Kadir Baba! Kadir Baba! Dinliyor mu burayı? Kadir Baba! Bak senin oğlun Süleyman ya Türk evlatlarına kafa tutuyor. Dinimize, şeyimize hakaret ediyor. Peygambere hakaret ediyor. He? Sever sefer. He? Yoksa Süleyman Süleyman. <laughs> Bırakın o Süleyman'ı diyor. Bugün yayında dinliyorum. Gelene ortağın direğini sokuyor. Geleni üstüne oturtturuyor. <laughs> Sever. Yayından fazla küfrettir la. Yapma yapma. İyi değil. İyi değil. Bunu Erzincanlılar sevmez. Yani Erzincanlılar şu anda duysa der ki ayıp ayıp. Ayıp Sefer bizde böyle küfür eden olmaz. Der. Der mi? Der. Neden? Neden? <laughs> Sefer, Sefer. Sana şunu vermediler, bunu vermediler diye küsmeyeceksin. İbrahim'in bir ne yapacaksın İbrahim bir? Neco bu kalamın bazen ay yıldızlardan olur, bazen İbrahim'den olur. Sefer, ben doğruyu kim yapıyorsa oradan olur. Ben tutup da ay yıldızlar bana şunu verecek, bunu verecek diye umut edip onlara küsmem. Onlara küsmem. Neden? Ne yapıyor bu çocuklar? Deşifre ediyormuş. Neyi deşifre ediyor? Ha? Neyi deşifre ediyor? Burada seksen iki milyon. Bak şu anda seksen üç milyon.
Hatta seksen üç milyon insanın tanrısına, peygamberine, kutsalına hakaret edenleri deşifre ediyorlar. Bu mu vizyon? Bunları diyor buradan vuracağız. Nereden vuracaksın lan? Ne vuracaksın? Kepaze ederim seni bak. Milleti dolandırdın gittin burada. Sana güzel de dedim. Sefer büyük bir para değil. Ödeyeceğim ödeyeceğim. Ne zamandan beri ödeyecek? Tokatladın adamları gittin. Ondan sonra da İbrahim şey deyince İbrahim'in şeyini istiyor. Konumunu. Niye versinler sana? Ne yapacaksın İbrahim'in konumunu? Onlar sanki şey mi? Bilmiyor mu İbrahim'i deşifre etmeyi? Ben doğrunun yanındayım. İbo yanlış yaptı mı? İbo'ya söylemesini bilir. Bak yanlış yaptı nasıl söyler? Ama ben bunu kimseyle konuşmadım Sefer. Ben mikrofonu elime aldım mı tamam mı? Babamı dahi dinlerim. Sen beni hiçbir şey mi bilmiyor zannediyorsun bu? Ha? O kadına niye hiç durmadan yayın yapıyorsun? Veya hakaret ediyorsun veya bir şeyler söylüyorsun. Ha? Kadının ismini söylemeyeyim ayıp olur. Ne yapacaksın onu deşifre edip de babasına bilmem nesine duyurup da? Ha? Sefer. Bizde kancıklık var mı Sefer? Bunların da Türk kanı yok. Ya sen bozuk mu kanı sende? Bunları dinle vurmak lazım. Neyi vuracaksın sen dinle lan? He? Neyi vuracaksın? Hiç bok bildiğin yok, dinliyorum seni. Hiçbir bok bildiğin yok. Akayit de akayit, akayit de akayit. Yok bilmem ne. Amcası dayısı dayın bir şey öğretememiş sana belli. Bak Kadir Baba'ya şikayet ederim. Kulaklarından çektiririm seni. Sefer, Sefer. Ha Süleyman Meriç. Ya. Manyas güzel. Yani gerçekten yani. Baktım şöyle manyasa. Güzel. Erzincan'da güzel. Bak Süleyman. Bak. Burada cinsiyeti ne yazıyor? Erkek. Ah! Ah! <laughs> Süleyman. Üç kişiyi birden şeyden. Bak erkek de yazıyor. Bak Süleyman. Erkek o. Vay Sefer vay. Ah! Sefer sen altmış beş doğumluymuşsun ya la. Ulan benden bir yaş, bir buçuk yaş falan büyüksün herhalde. <laughs> Bakayım bir doğum tarihi. Aa Sefer lan. Senin yeni olmuş. Doğum günün kutlu olsun aga.
Mutlu yıllar Süleyman.
Yani fazla olmamış şurada. Ha? Doğum günün kutlu olsun. Bilmiyorduk aga. Ha, sonradan farkına vardım. Yeni farkına vardım. Yoksa tam tarihte gelirsen doğum gününü kutlardım. Geçmiş ama. Fazla geçmemiş ama ya. Çıkıyorsun. Sağını solunu bilmiyorsun. Sağını solunu bilmeden tamam mı? İtham ediyorsun. Geldin mi yanlış koç. Salih hoş geldin.
Ay Yıldız meselesinden başlayayım. Özkan Bey bunu gruptan atmak istedi. Ben dedi bunu istemiyorum dedi. Al dedi bu yazımı da götür ona ver dedi. Ben de ilettim yazıyı. O yani durum böyle başladı işte. Sefer abi gerçekten ilk önce bir övdü, işte ne bileyim yayınlar açtı, Ay Yıldız Discord'u övdü falan. Ondan sonra bir gün sonra adamların arkasından yok FETÖ'cü, yok bilmem <laughs> neci gibi ifadelerle vurmaya başladı. Yani şimdi kim olsa e, alınır.
Bir virgül koyalım orada.
Yani ben sana bütün olanları, Sefer'le aramda olanları da sana anlattım, biliyorsun az buçuk.
Evet.
Şimdi orada yani bana falan bu kalemun diyor. İbrahim nerede yanlış yaptı da ben İbrahim'in yanlış yaptığında e, destek verdim. Yani bu kadar mantıksız olmaz.
Evet, onu biliyoruz.
Bir, hem onlardan hem öbür taraf. Ya ben yanlış yapan babam olsa diyorum yani affetmem diyorum. Buyur. Buyur.
Şimdi milletin kafasında yanlış şeyler uyanmasın. AyYıldız Discord dediğimiz arkadaşlar son derece düzgün, edepli insanlardır. Böyle terör örgütleriymiş, FETÖ'ymüş, işte ne bileyim tarikatmış gibi o mecralarda ilgisi yoktur. Ben bir, bir buçuk senedir içlerindeyim. İçlerindeyim derken yani orada e, konuk olarak hani e, benim Ay Yıldız'dan sanmasın kimse, konuk olarak giderim orada sohbetimi yaparım.
Evet, yani.
Sohbet ederiz oradaki arkadaşlarla. Bu AyYıldız Discord seviyeli arkadaşlarla doludur. Yani böyle bir takım gruplarla, örgütlerle, tarikatlarla işi yok. Hatta Özkan Bey tarikat konusuna hiç girmez. Sevmez de, istemez de. Bu tür işlerle alakaları yoktur. Sadece onların tek derdi vardır. Vatan, millet. Yani devletin bekası, geleceği, devletin birliği ve bütünlüğü. Biz her konuşmamızda bunları konuşuruz. O grupla, Özkan'la, işte diğerleriyle falan. Ee, Sefer abinin bu dediklerini ben içinde bulunduğu psikolojinin biraz e, bozuk olduğundan dolayı böyle şeyler söylediğini düşünüyorum. Onun da zor günlerine veriyorum ben yine. Yani burada alınmasın ama yani yanlış yaptığını savunuyorum. Yanlış söylediğini, yanlış e, konuştuğunu kendisine söylemek istiyorum. E, olabilir diyorum ama yani AyYıldız Discord'a bu yakıştırmalar yakışmadı. Sefer abinin de böyle konuşması ona yakışmadı. Ben bunu söylemek istiyorum.
Aynen aynen. Yani bütün söylediklerinin altına imza atarım. Yapma. Bu yanlıştan dön. Öyle. Değil Sefer. Değil.
Kendi adamlarımız bize balta vururken onlar bize e, sahip çıktı. Yani o Özkan olsun, Cenk Bey olsun. Burada bize sahip çıkan onlar oldu. Yani bakın bizi yerden yere vururlarken biliyorsun olayları. Bu olaylardan dolayı yerden yere vururlarken biz e, AyYıldız Discord'dan e, şey bulduk, destek bulduk. E, sağ olsunlar onların telkinleriyle, onların yardımlarıyla e, kimse de e, çamur atmasın yani. Çamur atılmaya da kalkılmasın. E, seviyoruz AyYıldız Discord'u. Vatan evlatlarıdır.
Orada ben sana dedim ya bunlar beni dedim itham ediyorlar. Ben dedim bu adamları tanımıyor. Ondan sonra sen ben tanıyorum dedin. Ondan sonra yarım saat sonra abi e, senden görüşmek istiyorum diye sen çağırdın ben. Yani bu ne biçim bir iştir, nasıl bir şeydir anlayamadım yani. Yalan yamalak bilgilerle O ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor, itham ediyor, bilmem ne diyor. Ama beni iyi dostlarla tanıştırdılar. Yalan söylemeleri beni iyi dostlarla tanıştırdılar. Beni itham ediyorlardı. Bu gücünü işte arkasında e, ay yıldızlar var. Ben de sana geldim dedim neymiş burası ya? Ben dedim bu adamları tanımıyorum.
Evet.
Ondan sonra Salih dedi ben tanıyorum onları ya. O ergen mergen işi yalan falan dedi. Yani ergenler dedi oraya giremez.
Evet.
Onlar dedi başka bir yerde. Onların özel Discord'u var falan. Ondan sonra yarım saat sonra Salih beni çağırdı oraya arkadaşlar. Dedi abi seni çağırıyorlar. Girdik konuştuk, adamlar gayet şey efendi. Yani ben böyle bir ne diyeyim sana burun büyüklüğü böyle bir ne diyeyim sana yani işte biz bunu biliyoruz. Biz ne diyor senden daha çok üstünüz falan demediler yani. <laughs> Bak Salih'ten de üstünüz. <laughs> Ya böyle bir şey olmadı. Vardı konuştuk. Ya baktım yurdum insanı, insanlarımız. Bakıyorum onlar da vatan sevdası. Ha, yok o karıştırıyor, yok bu karıştırıyor. Ne oluyor lan? Ne karıştırması? Ne karıştırması? Ya Salih bunlar şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibiler ya. Senin karakterin çok düzgün aslında biliyor musun? Şimdi bana bunu diyecekler.
Te-
Vay diyecekler. Salih'e karakteri çok düzgün dedi diyecekler. <laughs>
Ne, evet derler yani teşekkür ederim iltifatlarınız.
Derler. Ama ben gerçek öyle görüyorum. Öyle görüyorum.
Sağ ol, var ol. Yani beni gerçekte tanısanız e, daha tanımadım bile. Yani gerçekte tanısan daha da çok seversin. Ben normalde de böyleyim. Mülayim, kendi haline biriyim. Ama beni burada çirkinleştiren bir takım çirkin insanlar oldu. İster istemez çirkinleştik. E burada kimse Evet, ben dedim ya işte geçmişi çöpe attım.
Sünger geçiyor. <laughs>
E, geçmişi kar- çöpü karıştıranlar kediler ve köpeklerdir. Benim meşhur sözümdür bu.
Eyvallah.
Şunu diyeceğim yani burada birçok işte din eleştirisi yapan kanal var. Şimdi e, şey var, yıllardır burada olan bir olan varken Efe Aydal. Ondan sonra din ve mitoloji var. Ondan sonra Karmati Armağan var. Bakın bu insanlar da din eleştirisi yapıyor ama hiçbir zaman kimsenin kutsalına saldırmıyor. Ve bu insanlara kimse de sizinle uğraştığı gibi uğraşmıyor. Ama nerede bu dengesiz bir takım insanlar varsa böyle ağır bir eleştiri getiriyorlar. Ondan sonra birileri ona bir şey dediği zaman da vay efendim bana küfür edildi. E, eder tabii, sen adamın kutsalına saldırırsan o adam da senin ebene dedene gömer yani. E, bu her yerde böyle. Şimdi sen e, yani bir Hristiyan ülkede gidip o adamın haçına tükürürsen, haçı kaldırıp <laughs> atarsan adam da o haçı senin tepene çakar.
Evet.
Olmaz yani.
Her şeyi seviyesine göre yap. Yani tabii ki sen bir şeye inanmaya mecbur değilsin. İnanmamaya da mecbur değilsin. Ama e, anlatacağın şeyi üslubuna göre anlat. E, olmaz böyle yani başı buyruk e, cümle kurmasını bilmeyen işte ne bileyim e, sokak ağzıyla konuşan bir takım insanlar çıkıyorlar. Ya ben bunu biliyorum. E, bilsen ne olacak yani? Bilsen ne olacak? Senin o ağzın düzgün konuşmadıktan sonra insanların yüreğine, gönlüne e, hitap etmedikten sonra e, dünya kadar bir şey bilsen ne olacak? Haksız mıyım yani?
Yok yok yani e, birebir imza atarım. Bak Cengiz abi dedi,
Yani saydığım üç tane kanal var işte o üç tane kanal e, üslubuyla
dün bir tanesi yazıyor şeye, yayına. Mustafa Kemal Atatürk'e bir şey derseniz Allah'ınıza bilmem ne yapar.
yanlış işte yanlış.
Lan, lan oğlum onu yazdığın zaman orada ipnenin bir tanesi söver. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ü niye konuşmuyorum yayınlarımda?
Tabii.
Neden fazla ağzıma almak istiyorum? Çıkıyor. İçin bir tanesi illa çıkıyor ya. Lan adama anlatsan da ben burada dokuz on aydır anlattım. Baktım gördüm arkadaş illa köpeğin için bir tanesi çıkıyor. Ha, demek ki fazla karıştırmıyor. Bırak o ilk köpek başka şeylerle uğraşsın. Ya bizim kurucu, devletin kurucusuna laf atmak sana mı düşmüş lan gavat? Şimdi bir tanesi geliyor, Sefer ben seni piyasaya çıkaracağım. Ya çıkma piyasaya ya. Çıkma lan. Çıkma, biz seni böyle bir Türkçü olarak aklımızda, hatırımızda kalsın. Madem böyle canın sıkılıyor, ara ben senden her gün sabahleyin konuşmazsam namussuzum. Çok şey diyorsan gel sana burada beraber çıkalım. Ne anlatacaksan anlat ama yok bu bunlara diyor, bunların diyor dinine vurmak lazım. Yok ya, dinden vuracaksın sen. Ondan sonra ben seni elimde her şeyin olmasına rağmen affedeceğim. Öyle mi sen? Hadi vur bakalım. Hadi vur. Tamam mı?
Başka bir ülkenin kitabında e, Atatürk'ün hayatı ders konusu olurken özgürlük ve bağımsızlığın sembolü olarak anlatılırken adam kalkıyor kendi ülkesinde ben bu adamı eleştiririm.
Ee,
Nah eleştirirsin.
ya ne geçecek? Eline ne geçecek hiç? Sıfır. Koskocaman bir sıfır.
Yo, eline ne geçecek? Kinini kusacak.
Heh, şimdi e, sevmeyenin hakikaten bir dini var. Şimdi hani tarikatçıları anlıyorum. Onların yani çocukluktan öyle yetiştiriliyorlar. Onları düşünebiliyorum. Tamam. Yani burada e, şeyde değil, annelerde babalarda hata görüyor. Yani senin çocuğun tarikatlara veriyorsun ve orada adamlar el altından Mustafa Kemal Atatürk'e düşman yetiştiriyor.
Bu ne kadar mantıksız bir olay. Bu bir. İkincisi, Monteslerin arasında. Görüyorum herkes Atatürkçü olmuş. Ben Mustafa Kemal Atatürk önderliğinden başka bir şey bilmem. Nah bilmezsin. Sen zaten çoğunuz burada, tamam mı? Tarikatlardan gelmesiniz. Tarikatlardan gelen adam Mustafa Kemal Atatürk'ü sever mi? Sevmez. Onun arkasına saklanıyorsunuz. Bırakın o götüm yedi ayaklarını artık ya. Artık yani bazı şeyleri söyleyelim de siz de bilin gari. Yani şey gidiyorum bakıyorum İbrahim'in yayınına orada Atatürk Atatürk lan adamları biliyorum.
Yani.
Adamlar cemaattan gelme. Öbürkünün yayınına gidiyorum bakıyorum. Onlar da yani adamlar kendileri bize bana anlatıyorlardı. E işte ben şu cemaattaydım, bu cemaattaydım, işte yok e, Cübbeli'deydim, yok şundaydım. Ben de diyordum ben de kahve cemaati. Benim kayın gelmiş buraya biliyor musun? Kayın gelmiş bizi arıyor.
Evet, evet.
Adresi bulamamış. Adresi bulamamış. Sormuş sormuş. Lan ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor. Bir sürü ne diyor var.
Evet.
Lan hangi ne diyor, hangi ne diyor? Bir tanesi demiş lan şu kumarcı ne diyor olmasın. Ben de tarikattanım.
Onlar
<laughs> Kahve tarikatında. Artık yani bir yerden ben bu adamlardan bıktım. Adamları iki yüzlü. Mustafa Kemal Atatürk'ü falan sevdikleri yok. Tamam mı? Burada ceza almamak için, saklanmak için bir çeşit şeyi Mustafa Kemal Atatürk'ü kullanıyor. Bunlar da burada bir sürü gruplarda tanıyorum ben bu adamı. Sevin bu memleketi, sevin bu insanları.
Evet.
Yedi düvele karşı, yedi düvele karşı savaşmış, hala da yedi düvel uğraşan bu tek milletiz ya.
İhanet.
Yedi düvelin uğraştığı tek milletiz ya. Bunun kıymetini bilin. Hepinize iyi akşamlar. Türk kalın, vatanı milleti sevin diyorum.